Mesela bir pozisyonu var Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe burada bakıyorum. 4'e 2 gidiyor Fenerbahçe.
Mesela burada da yakalamış. Gustavo ile gidiyor.
Evet.
Yakalamış yani. 4'e 2. Şimdi bunu iyi oynaması gerekiyor.
Evet.
Birincisi. Şimdi burada
Basketboldaki fast break gibi hocam.
aynen.
Yani
Bravo. Burada şimdi Gustavo bana göre topu birinci derecede. Bakın arkadaşlar, belki pası çıkardı ama böyle bir pozisyonda rakibin üstüne sürmek gerekiyor. Bu rakip bak ikili, onlar ne yaptı? Geri kaçtı. Fenerbahçe'nin deminki gösterdiğim pozisyonda ne vardı Ahmet?
geri kaçmıyorlar.
Geri kaçmadı, adam karşı karşıya kaldı. Kaleci Altay mükemmel kurtardı. Buradaki pozisyonda Konyalılar geri kaçtı. Ama böyle bir durumda da Gustavo'nun topla dribling yapıp adamın üstüne gitmesi lazım. Eğer adam onu karşılamıyorsa direkt kaleye gitmesi lazım. Ne yaptı? Pası verdi. Okey, olabilir. Okey ama bunu da söylemeden geçmeyeceğiz. Bu çok önemli. Yani burada pas atılmaz. Önünde 10 metre, önünde 15-20 metre, <coughs> minimum 10 metre mesafe var.
Yani burada atmayacak. Gidecek. Evet.
Önünde 10 metre mesafe varken pas atılmaz ki.
Orayı götür.
Sen nasıl adam eksilteceksin? Oyuncular bunu düşünmek zorunda. Bunlar hep yaşıyoruz. Ya önü bomboş pas atıyor.
Doğru.
Ya dribling yapsana, rakibini eksiltmeye çalışsana. Rakip sana gelmiyorsa git, gol vuruşunu kendin yap. Daha iyisini bul. Oyuncu çıkarıyor. Oyunda dalıyorlar herhalde. Ne yaptı şimdi? Çıkardı. Bak gittik. Şuradan pası çıkardı Ozan'a. Pasta çok dışarı geldi.
Evet.
O pasta çok. Buna rağmen Ozan ama Ozan ne yaptı?
Ozan'ın bir de soluna geldi tabii sol ayak.
Ozan'ı aldı, rakibi sola çekti.
Evet.
Ozan, aferin Ozan'a. Sola çekti ve Gustavo'yu boşa çıkardı.
Evet.
Eğer içeri doğru çekse rakip de karşılayacak.
Evet.
Diğerleri de kademeye ona göre gelecek. Ve bu tarafa gidince diğer defans Konyalı oyuncu da fokus oldu. Dışarıda fokus oldu.
Doğru.
Yani içeri fokus olmadı. Ozan dışarıdan gelecekmiş gibi fokus olunca Gustavo boşa çıktı. Şimdi Gustavo ne yapıyor? Burada Gustavo'nun direkt oynaması, bak geldi şu topu çat diye çiseye çıkarması lazım. Çok rahat bir top.
%100 gol.
Ya, hani kötü gelse bir şey demeyeceğim ama o kadar güzel bir top geldi ki çat diye çiseye çıkaracak. Bak maç başka yere gidecek. Burada da maç başka yere gidecek. Ne yaptı o? Topu tuttu, pozisyon gitti. Mesela buna neyi örnek gösterebiliriz? Aynısı Leipzig Başakşehir'in attığı ikinci golde oldu. Herkes gol atan adamı. Ya ben anlamıyorum.
Leipzig'in attığı ikinci gol.
Herkes gol atan adamı tamam güzel de ya orada o pası bir adam pası, şuradaki adam pası, pas geldi. Golü atan oyuncu burada. Rakip burada. Şöyle pas geldi. Top pas gelir gelmez hiç kontrol etmeden bir de çıkardı. Ve gol vuruşunu yaptı burada.
Şimdi adamın, şuradaki adamın çıkardığı pas, o bazıları o topu alır, kontrol eder, bir daha sürer. Ne oluyor? Rakip anında geliyor, kapatıyor. Şimdi buradaki pozisyon da aynı.
Evet.
İşte elit futbolcuların, o zaman diyoruz ki işte Leipzig diyorsun veya antrenörünü diyorsun. Halbuki orada oyuncunun zekası var. Oyuncunun orada rolünü iyi oynaması var. Kaliteli oyuncuların da bunu yapması gerekiyor. Dolayısıyla bu gibi pozisyonlarda da hücuma böyle, işte bu ne? Bu da akan oyun. Bak.
Evet.
Bunları niye özellikle bu görüntüleri aldım? Şimdi duran top organizasyonu dedik. Kanat hücum varyasyonu dedik. Al burada oyun. İşte şimdi buradan ne çıkarırsın?
Evet.
Bak buradan ne çıkar biliyor musun? Mutlaka, antrenmanlarda mutlaka yapılıyordu. 4'e 2, 4'e 3, 3'e 2, 2'ye 1, 1'e 1. İşte bunlar sahneler futbolun her bölümünde o oyunlar var. Burada var, burada var, orta sahada var. Bir grup var. Geriden oyun kururken sağdan kuruyorsun, soldan kuruyorsun, merkezden kuruyorsun. Beşiktaş'ta ne yapıyor? Atiba alıyor, merkezden oyun kurmaya çalışıyor, değil mi?
Evet.
Orada işte ikili, üçlü, dörtlü oyuncular toplanıyor, yön değişiyor. Aynı şey Fenerbahçe için geçerli. Caner soldan veya Gökhan sağdan topla buluştuğu zaman rakip oraya kayma yapıyor. İşte bir şekilde oradan çok çabuk çıkıp mesela taç atışı. Bak bu bilgiyi de vermek istiyorum. Taç atışında bu da yani futbola bir hizmet bunlar. Şimdi şuradan diyelim ki Caner taç atıyor.
Evet.
Top elinde. Ne oluyor? Bütün Fenerbahçeli veya bütün futbolcuların hepsi böyle dikiliyor. Bütün futbolcular. Biz de hep öyle yaptık. Ama bundan sonra ben yapmayacağım. Çünkü ne oluyor? Rakip de böyle tutuluyor. Geliyor. Rakip de geliyor, böyle bir baskı yapıyor. Şimdi buradan oynamaya çalışıyoruz. Ya kafasına atıyor, ya biri böyle geliyor, böyle geliyor. İşte buradan biri koşuyor, onun ayağına atıyor, geri oynuyor falan. Halbuki burada amaç bir an önce bu topun buraya gelmesi.
Evet. Boş olan alanı.
Bir şekilde bu topun bir pası alan direkt veya burada bir istasyon oyuncusu tutup pası geri mi oynadın, attın, direkt buraya oynayıp oyunu buradan atağa çevirmek. İşte Liverpool mesela taç atışı için hoca getirdi diyorlar ya. Maçlarına gittiğim için geçen sene özellikle bu varyasyonlara baktım. Hiçbir şekilde oyunu buradan kurmuyorlar. Şimdi bakıyorum biz de ligimizde hepimiz hem teknik adam olarak hem futbolcular olarak maalesef illa oradan atak yapmaya uğraşıyoruz.
Evet.
O topu oradan getirmeye uğraşıyoruz.
Hocam peki görüntülerimizi bitirdik.
Bitirdik. Görüntüler bitti.
Fenerbahçe şampiyon olmak için ne yapmalı? Yani neyi doğru yapmalı? Şimdi rakip Galatasaray oturmuş bir kadro. Kötü olduğu zaman bile bazen kazanıyor. Şimdi Beşiktaş her geçen hafta daha iyi oynuyor. Her ne kadar geçen hafta kaybetmiş olsalar bile ben iyi bir takım olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Yani Başakşehir gittikçe yükselişli bir kadro. Fenerbahçe ise yeni geniş bir kadro ama yeni bir kadro. Ne yapmalı Fenerbahçe? Erol Hoca neleri doğru yapmalı?
Şimdi Erol Hoca neleri doğruluğu şöyle söyleyeyim. Süreç, biraz süreç lazım. Burada eğer bir Konya maçının mağlubiyetinden teknik Adamı, ekibi ve oyuncuları eleştirmek son derece yanlış bir şey.
Doğru.
İnanılmaz. Bir kere iki tane iyi yaptığı şey var. Duran topları ve kanat hücum organizasyonlarında bir şeyi çalışıp göstermeye başladılar. Ama diğerlerinin de gelmesi lazım. Mesela size dedim. Oyunu kontrol etmesi lazım Fenerbahçe. Topu kaptığında çok çabuk hücuma çıkması lazım. Antalya maçının ilk devresini analizcileri buyurun baksın. Fenerbahçe, Antalya, Fenerbahçe maçının ilk devresi. Fenerbahçe takımı rakibi Antalyaspor'u buralarda karşıladı. Bakın şunları çıkarayım. Sarılılar Fenerbahçe.
Evet.
Te buralarda karşıladı. 3 tane böyle pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Buralarda karşıladı ve Fenerbahçeli oyuncu topu kaptı. Hatırlamıyorum şimdi Samatta mı Valencia mı? Atağa gitti, kimse yok.
Evet.
Şimdi burası, buradan burası 70-80 metre. Fenerbahçe rakibi burada iyi karşılamak zorunda. Kırmızı kalemimiz vardı, kalın kalemimiz gitti mi? Ha. Yani Fenerbahçe ki bunu zaten çalışıyorlar. Yani şu bölgede özellikle agresif presini, agresif rakibi erken rahatsız etmek zorunda.
İkinci bölge dediğimiz bölge yani. Evet.
Fenerbahçe bunu yaptığı zaman işte o zaman rakip de nefes alamaz. Ha bu her zaman olmaz. Bazen burada da karşılayabilirsin. Ama şu alanda rakibi karşıladığında, bu kadar geriye yaslandığında kaptığın topla da çabuk kontratağa gidemiyorsun.
Gidemez.
Bir, oyunu kontrol altına almak. Yani zaman zaman şu da var. Evet, rakip işte iki stoperini alıyor. Buradan oyun kurmak istiyor. İşte burada aldırmıyorsun. Aldırmıyorsun. Kaleciyi silelim şuradan. Diyelim ki bu hafta kimle oynayacak Fenerbahçe?
Gençler Birliği deplasmanı.
Gençler. Şimdi Gençler Birliği buradan oyun kurmak istedi. Burada kalecisi var. Ne yapıyorsun? Geliyorsun baskıya. Baskıya geliyorsun. Bu da Gençler Birliği kalecisi. Baskıya geldin. Top elinde. İşte şuradan da bir Gençler Birliği'li oyuncu geldi. Aldırmıyorsun. Ne yapıyor kaleci? Degaj yapıyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi top degaj yaptığında top nerede? Ortada. Bir kere topa ortak oldun.
İki takım da evet.
Burada bunu yapmazsan, bak şimdi Ahmet, burada erken rahatsız etmezsen bu oyuncuları, burada oyuncuları erken rahatsız etmezsen, şuralarda durursan diyelim ki top kalecideyken, bak çok önemli.
%50 şansım var.
Şimdi Fenerbahçe ne yapmalı diyor örnek. Bazı formatlar var. Ne olur? Topu alıyor, topu rakip oynuyor. Rakipte top. Ama sen burada erken baskı. Erken baskı yapınca topu bir kere ortaya, ortak oluyorsun topa. Veya rakip takım burada topa sahip oldu.
Oyunu bu da analizlere göre rakibin stoperleri nasıl? Oyun kurucu stoper mi var yoksa oyun kuramayan stoper mi var? Top işte atıyorum oyunu kuramıyor, bırakırsın bunu, gelirsin hataya zorlarsın, alırsın, bir baskıda atağa çıkarsın.
Evet.
Dolayısıyla burada mı karşılıyorsun? Top dışarılara gelince mi pres yapıyorsun bu? Bunu hoca, bunun şeyini hoca belirleyecek. Rakibe göre belirleyecek.
Analiz sonuçlarına göre.
Şu var, bir erken rahatsız etmek zorunda. Rakibi erken rahatsız etmek zorunda. Topu kaptığı zaman geçişler, hücum geçişlerini çabuk yapmak zorunda. Topu kaptığında, bu aynı şekilde de topu kaptırdığında, atıyorum Fenerbahçe takımı şurada rakip tık topu kaptırdı. Hemen burada bu topu kaptırdığında agresif presin gelmesi lazım.
Evet.
Eğer sen burada agresif pres yapmasan, böyle durursan rakip oynar, oynar, işte pozisyonlar bulur. Artık büyük takımların bir dezavantajı var. Bunu kabul etmek zorundalar. Taraftar yok. Taraftarın olmadığı yerde büyük takımların oyun potansiyellerinin biraz daha düşük olduğunu gördük. Katılıyor musun buna?
Doğru.
Katılıyor mu? Bu taraftarları da söylemek lazım bunu.
Evet, evet, tabii ki. Tabii.
Çünkü özellikle büyük takımlar. Bakıyorsun taraftar itici güç.
Taraftarla oynamaya alışkın oyuncular.
Taraftarın önünde öyle şey yapamıyorlar. Öyle rahat oynayacağım, top kaptıracağım. Ne yapıyor? Taraftar anında ikazı veriyor. Şimdi böyle bir dezavantajla başlıyorsun.
Evet.
Böyle bir dezavantajdan başladığın için oyuncular artık biraz daha fazla efor sarf etmek zorunda kalıyor. Rakibi erken rahatsız edeceksin. Oyunu iyi kontrol altına alacaksın. Demin yenilen goldeki gibi içeride fazla olup bu büyük takımlarda da oluyor. 3 kişi içeridesin, bir kişi gelip top golü yapıyor. Ama karşılığını veriyor. Şimdi 2-0 oldu, karşılığını veremedin.
Doğru.
Diğer maçlarda da yani bazı şeyleri görüyorsun. Oyunun rakibin eksik kaldığı Hatay maçında mı rakip eksikte?
9 kişi kaldı, evet.
9 ki. Yani ha bu bir eleştiri değil. Zamanla yeni bir takımsın. O zamana ihtiyacı var. En azından devre arasına kadar minimum. Minimum Fenerbahçe'nin devre arasına kadar herkes Fenerbahçe'yi rahat bırakmak zorunda. Çünkü bir çalışmak olacak.
Şimdi ben de şöyle diyorum hocam, işte evet Fenerbahçe'nin eksikleri var.
Oyun organizasyonu. Oyun organizasyonu.
Evet. Yani Galatasaray'ın bir puan önde, Başakşehir'in önünde, Beşiktaş'ın önünde.
Bir, şimdi oraya geleceğim. Bak çok güzel. Şimdi şuraya gelelim. İyi hatırlatma yaptın. Başakşehir takımı ilk 3 hafta veya ilk 4 hafta böyle oynarsa vasat ilk alttaki 10 takım arasına girer demiştik.
İlk 4 hafta hocam. 4 hafta galibiyeti yoktu. Evet.
Şu anda benim kanaatim en iyi etkili futbol oynayan takım Başakşehir.
Evet. Oturdu takımlar, evet.
Niye Başakşehir? Paris Saint-Germain maçını canlı seyrettim. Manchester United maçını seyrettim. Bir kere Manchester United maçının ilk 45 dakikası müthiş. Onu 80 dakikaya falan çıkarırlarsa Türkiye'de yani iş başka yerlere gidebilir.
Evet. Hocam Fenerbahçe şampiyon olur mu?
Orada da Visca çok önemli oyuncu.
Tabii.
Kim ne derse desin.
Kesinlikle öyle.
İnanılmaz. Paris Saint-Germain maçında 3 tane şut attı. Vallahi üçünün birinin gol olması lazım. Üçü de kalecinin üzerine gitti. Manchester United maçında vurdu. Kalecinin yan tarafına gitti. Tutma şansı sıfır. Diğer vurdukları hepsi eline geldi. Dolayısıyla Fenerbahçe için sezona başlangıçtaki gibi rakipler şey değil.
Daha güçlü rakip.
Hazırlık çok
Şimdi Galatasaray Başakşehir çok kötü bir dönemde yendi. Büyük bir avantaj.
güçlenerek geldiler.
Çok büyük bir avantaj orada oynaması.
Onun için Fenerbahçe'nin teknik ekibinin oyuncularla, sadece teknik ekip değil ki ya, oyuncular da kendilerini hızlandırması gerekiyor.
Evet.
Bir şey oluyor. Ahmet, bunu bak geçen de söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Ben Fenerbahçe maçını seyrederken bir iki futbolcunun görebiliyorum. Çünkü başka gözden bakıyorum. Türkiye'ye gelen yabancılar aşırı ilgide rahatlıyorlar.
Evet.
İlk geldiklerinin konsantrasyonu, o disiplini göstermiyorlar. Birdenbire bir değişiklik oluyor. Şaşırıyorum. Olmaması gerekiyor. Üstüne koyarak devam etmeleri gerekiyor. Hatta şunu demiştik. Fenerbahçe'nin en büyük rakibi kendisidir demiştik.
Evet. Doğru.
Hatırla.
Doğru. Doğru.
En büyük rakibi kendisidir.
Doğru.
Çünkü böyle bir kadro genişliğinde büyük bir avantaj. O maratonu kadro genişliği olarak Başakşehir karşılayabilir. Ama Galatasaray birkaç önemli oyuncusunu geçen sene kaybetti. Nasıl potadan uzaklaştığını gördük.
Evet.
Onlar da 12-13 oyuncuyla oynuyor. Şimdi Fenerbahçe bu avantajı kullanması gerekiyor.
Fenerbahçe 22 oyuncusu var. Hocam şampiyon olur mu Fenerbahçe? Ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyelim.
Yüzdesini ne kadar görüyorsunuz?
Şu anda 8 haftayı değerlendirdiğinde, bak ilk 3 haftada 4, 5, 6 hafta ne dedik? Fenerbahçe çok rahat buradan gidecek dedik.
Evet.
Şimdi 8. haftaya geldik. Abdullah Hoca Trabzon'a gitti.
Evet.
Trabzon mutlaka farklı oynayacak.
Bir çıkışa geçecektir.
Mutlaka geçecek. Alanyaspor hoca değişti. Yardımcı hoca Çağdaş gelmesine rağmen, Çağdaş Hoca gelmesine rağmen şeyini devam ettiriyor.
Evet. Trendini devam ettiriyor çıkışını.
Devam ettiriyor. Yani büyük takımlar için artık diğer maçlar da zorlaştı. Ama ben Fenerbahçe bir kere ekonomik anlamda Fenerbahçe niye avantajlı diyorum. Hala bunu sürdürüyorum. Diğer takımlara göre avantajlı. Niye avantajlı? Fenerbahçe ekonomik anlamda oyuncularına maaşlarını, borçlarını, primlerini ödeyen bir kulüp.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bugün hakikaten çok şeyler öğrendim ben. Eminim siz de öğrendiniz. Şimdi sponsorumuzun Gillette'in bir tane Fenerbahçe ürünü var. Bu ürün özellikle bu pandemi döneminde Ver bir kan <laughs> pandemi döneminde hijyen açısından hakikaten çok önemli. Çünkü sakallar maalesef ben ve Hikmet Hoca <laughs> sakallıyız. Sakallar maske taksanız bile hijyenik açıdan sizi olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden sinek kaydı tıraş olarak dolaşmanızı tavsiye ediyoruz. Ve Fenerbahçe'ye de her aldığınız ürün katkıda bulunuyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.